Değerli öğrenciler, Captain Sailing'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, YouTube kanalımızda eğitimlerimizle ilgili birçok şey paylaşıyoruz. Ama yavaş yavaş YouTube kanalımızda küçük küçük bazı bilgilerini sizlere aktarılması için çalışmaya başladık. Ee, şimdi bu eğitimle ilgili ilk videomuz olacak. Ee, genelde de amatör denizciler arasında da e, akılda soru işareti olan ama aynı zamanda dört senelik fakülte okuyan öğrencilerimizden de ara ara bizler soru, bizlere soru gelip de aydınlatmaya çalıştığımız bir konu. Pusula sapmasının hesaplanması. Bir kere tabii pusula sapması nedir? Onu bir konuşmamız gerekir. Biz pusula sapmasını manyetik pusulalarda, pusulalarda gözlemleriz. Yani doğal veya yapay şekilde bir sapma gerçekleşir. Sapma denilince aklımıza bizim manyetik pusula gelmesi gerekir. Ee, şimdi denizcilik fakültelerinde okuyan arkadaşlarımız halihazırda bilirler. Pusula iki çeşittir. Bir manyetik pusula, bir de cayra pusula vardır. Cayra pusulada böyle bir sapma gözlemlenmez. Cayra pusula hatası vardır. Değişik yöntemlerle hatası bulunarak e, üzerine yazılır ve ona göre hesaplamalarda kullanılır. Ama manyetik pusulada e, doğal veya yapay şekilde bir sapma gerçekleşir ve siz harita üzerinde uygulayacağınız gerçek değeri bulmanız için e, mutlaka manyetik pusuladan aldığınız değerde bu sapma düzeltmelerini işlemeniz gerekir. Peki biz diyelim ki gemide çalışan biri değiliz. Bizim fiber bir teknemiz var. Biz bu tekneyle seyir yapıyoruz. Ben bu birazdan anlatacağım C D M V T hesabıyla pusula sapmasını hesaplamayı neden bilmem gerekecek? Çünkü teknelerimizde kullandığımız chart plotter'lar arızalandığında veya chart plotter'ınıza sizin rotanızı saptamak için aslında kullandığımız G P S bilgisi gelmediğinde. Çünkü G P S sizin gerçekten yeryüzünde nokta nokta ne şekilde ilerlediğinize bakar ve buna göre sizin gerçekten ne yöne ilerlediğinizi, yani rotanızı bildirebilir. Siz chart plotter'da G P S bilgisi sayesinde rotanızı saptarsınız ama G P S'inizde bir arıza olduğunda veya bu bilgi chart plotter'ınızda bir şekilde işlenmediğinde, gelmediğinde o zaman klasik yöntemle, yani geleneksel seyirle manyetik pusula ve hatta mevki saptamak için de geleneksel seyirde kullandığımız kerteriz pusulasını kullanmanız gerekir. Manyetik pusula, yani teknemizde bulunan dümen dolabının üstündeki manyetik pusula da kerteriz pusulası da manyetik pusula olduğu için her manyetik pusula gibi her ikisi de bu sapmalardan etkilenir. Dolayısıyla haritada uygulamanız için aldığınız değerleri mutlaka ve mutlaka ne yapmanız gerekir? Bu sapma değerlerini düzeltmelerle işlemeniz gerekir gerçek değeri bulmak için. Şimdi sapma demişken iki tane sapmadan bahsedeceğiz. Birisi deviyasyon, yapay sapma veya arızi sapma dediğimiz, İngilizcesi deviation olan. Bir de varyasyon, doğal sapma, variation. Şimdi deviyasyon nedir? Yapay sapma nedir? Yani teknemiz eğer metal bir yapıdaysa veya gemi, metal bir cisim herhangi bir yoğun kütleden ilerlerken bir manyetik alan oluşturur. Bu oluşturduğu manyetik alan da manyetik pusulasını tabii ki etkiler. Aynı zamanda teknemizde bulunan elektronik cihazlar veyahut da gemidekiler ne yapar? Manyetik pusulamızı etkiler ve bir sapmaya sebep olur. İşte biz buna yapay sapma diyoruz. Bir de varyasyon, doğal sapma var. Malumunuz yer çekimini yaratan bir manyetik alan var dünyada. İşte bu manyetik alan nasıl bizi yeryüzünde tutuyorsa aynı şekilde pusulalarımızda da bir sapmaya sebep oluyor. Buna doğal sapma diyoruz. Çünkü zaten dünyanın doğal yapısından kaynaklanıyor. Buradan geliyor ismi. Biz yapay sapmayı nereden buluruz? Yapay sapma eğer teknemizde var ise yapay sapma için bir yapay sapma tablosu, yani deviation table dediğimiz sapma hesaplanır. E, gemilerde e, pusula tahsisçisi gelir. İlgili zamanları vardır bunların. E, gemi kaptanı çıkıldığında e, bir genel ve ara yönlerde seyir yapılır. Bu arada pusula tahsisçisi gerekli ölçümleri yapar. E, manyetik pusula üzerinde bazı çubuklar var, dikey ve yatay çubuklar. Bunlar düzeltme yapmaya çalışır ama ya, e, sapmaları minimuma indirmekle beraber yine de bir sapma gerçekleşir. Dolayısıyla bunu deviation table'la e, en son ölçümünü yapar ve köprü üstüne asarız. Bu deviation table'dan e, hesaplamaları yaparken yapay sapmaların ne olduğunu, ne kadar da yapay sapma gerçekleştiğini o sırada bakar buluruz. Dolayısıyla bir tablodan bulacağız deviation. Ama tabii bizim teknelerimize baktığınızda yatçılarımız için aslında bu yapay sapma geçerli olmayacaktır. Neden? Çünkü bizim teknelerimiz metal değil. E, elektronik eşyalarımız çok fazla yok. E, bu yüzden bir yapay sapma, standart bir yapay sapma gerçekleşmesi mümkün değil. Yalnız yapay sapma yok diye e, <laughs> rahata geçmeyelim. Şöyle ki e, sonuçta manyetik pusulalar cep telefonu, iPad gibi elektronik eşyadan etkilenirler.
Teknenizde bunları eğer bir metreden daha yakın tuttuğunuzda bir deviyasyon yine de oluşur. Ve bunun tabii ki bir standardı olmaz. Ne kadar çok yayın yaptığı ile ilgili elektronik cihazın değişir bu değer sapması. Bu nedenle eğer geleneksel seyir yapıyorsanız, yani manyetik pusulayla seyir yapıyorsanız veya ölçüm yapıyorsanız mutlaka mutlaka cep telefonu ve benzeri ürünlerinizi ne yapmanız gerekir? Manyetik pusuladan uzak tutmanız gerekir. Yapay sapma oluşmasın diye aklınızda bulunsun. İşte gemilerde çıkartılan yapay sapma deviation table böyle bir şey. Buna bakarak biz e, deviyasyonun ne kadar olduğunu anlayabiliyoruz. Yani şuraya geldiğimizde diyelim ki eğer biz sıfır doksan rotasına gidiyorsak dört derece bir east bir yapay sapma söz konusuymuş. Diyelim ki sıfır kırk beşe gidiyorsak o zaman sıfırmış deviyasyon. Eğer yüz otuz beşe gidiyorsak o zaman işte altı derecelik bir altı derece east şeklinde bir deviyasyon söz konusu imiş. Ee, dediğim gibi bu bizim teknelerimizde olmayacak. Bu tekneler ancak saç yapılı olursa, metal yapılı olursa gerçekleşir. Ama manyetik pusulamız var ve manyetik pusulamayı, pusulayı dediğim gibi doğal sapmanın etkilenmemesi gibi bir şey söz konusu olamaz. Dolayısıyla biz dünya üzerinde bulunduğumuz sürece bu doğal sapmadan etkileneceğiz ve bunun düzeltmesini yapabiliyor olmamız gerekir ki eğer elektroniklerimiz çökerse veya bir sıkıntı olursa biz harita üzerinden seyir yapabilelim diye. Biz doğal sapmayı nereden bulacağız? Bunu harita üzerindeki pusula gülü üzerinden okuyabileceğiz. Bakın burada biz maviyle şerit olarak işaretledik. Şimdi buradan hesaplamalara bakacağız. Gördüğünüz gibi harita üzerinde burada ne yazıyor? dört derece sıfır beş dakika east yazıyor doğal sapma olarak. Ama yanında bakın bir tarih yazıyor iki bin on bir. Bu ölçüm yılı. Bir de parantez içerisinde beş dakika east yazıyor. Bu da bu doğal sapmanın her sene ne kadar arttığını gösteriyor. Yani doğal sapma sabit değildir. E, yapay sapmalar ölçümlerle sabit olarak tutulur ve e, belli süreler var. Şimdi detaylarına girmeyeceğim onun ama o zamanlarda ölçülmesi ve tekrar tablonun oluşması gerekir. Ama doğal sapma böyle değildir. Dolayısıyla doğal sapmayın yıllara göre bir değişim yaptığını bilmemiz gerekir. Bu beş dakika east'in her sene ne kadar arttığını anlatmaktadır. Dolayısıyla ben bu doğal sapmayı, haritada okuduğum doğal sapmayı mutlaka güncellemem gerekir. Yani güncel değerini hesaplamam gerekir öncelikle. Doğal sapma burada dört derece sıfır beş dakika east iki bin on bir ölçüm yılı ve beş dakika east her sene artış gösteriyor. Şu anda senemiz iki bin yirmi olduğuna göre dokuz sene fark var. Yani yaklaşık olarak dokuz çarpı beş kırk beş dakika east şeklinde artmış.
dört derece sıfır beş dakika east'te kırk beş dakika arttığına göre east değerinde artmış. Bu west de olabilirdi. O zaman çıkartacaktık. İkisi farklı değer olduğu için. Güncel doğal sapmayı böylece ben dolayısıyla dört derece sıfır beş dakika east ile kırk beş dakikayı toplayacağım ve güncel doğal sapmayı dört derece elli dakika east olarak hesaplamış olacağım. Öncelikle bu doğal sapma hesaplamasını görmüş olduk. Peki doğal sapmayı hesapladık. Deviasyonumuzu da biliyoruz zaten. Ben bu hesaplarıma geçebilirim artık. Bunu neyle yapacağız? C D M V T ile yapacağız. C D M V T'yi Can Dead Man Walk Through olarak da aklınızda tutabilirsiniz. Buradaki C nedir? Compass, D deviation, M magnetik ara değer de diyebilirsiniz buna. V variation, T de true. Yani manyetik pusula aldığımız değeri C, compass. Manyetik pusula bildiğiniz teknede gördüğünüz işte önünüzdeki dümen dolu üzerindeki pusula, manyetik pusula. Oradan okuduğunuz değer compass değeri, C değeri. Deviation tablodan baktık, oradan aldık. Magnetik arada hesaplayacağımız, yani compass ile true arasında geçiş yaparken hesaplayacağımız bir ara değer olarak değerlendirebilirsiniz. Variation'da haritadan baktım ve true gerçeği bulacağım veya gerçekten harita üzerinde okuduğum bir değeri ben normalde kerteriz pusulasında veya bir manyetik pusulada kaçta görmem gerekiyor diye bu sefer sağdan sola doğru hesaplayıp bulmaya çalışacağım. Şimdi bu aldığımız değerleri C D M V T yerlerine oturtuyoruz. Diyoruz ki manyetik pusula, tamam ben pusulamı baktım yüz yirmi iki rotasını gördüm. altı derecelik bir west değerim var. Deviation. O yapma yapay sapma değerini de koydum. Manyetik ara değeri birazdan hesaplayacağım. Oradan bulacağım. E, varyasyonda da ben iki bin yirmiye güncellediğimde beş derece on beş dakika east olarak buldum. Şimdi bunu tabloya yerleştirirken biz dakikaları hesaba katmayız. Yani her bir altmış dakika bir derece ettiği için otuz dakikanın altındakileri aşağı doğru yuvarlayacağız. otuz dakikanın üzerindekileri üst, üst değere doğru, üst dereceye doğru yuvarlayacağız. Burada otuz derecenin altında bakın on beş dakika east. Dolayısıyla ben bunu beş derece yuvarlayacağım. Bunu yok sayacağım. Eğer bu beş derece otuz beş dakika olsaydı bu sefer altı derece east olarak sayacaktım. Bunu da tabloya beş derece east olarak işledim. Buradan da true'yu bulacağım. Zaten asıl maksat neydi? Benim true gerçek değeri, yani haritaya işleyebileceğim rotamı görmekti. Bunu yaparken nasıl hesaplamayı yapıyorum? Bakın yüz yirmi iki. Ben buradan doğuya gideceğim. Yani bakın burada öğrencinin aklında kolay kalması için söylediğimiz yöntem şu. Tabloya bakın. Tablo üzerinde batıdan doğuya doğru hareket ediyorum gibi. Bakın benim burada yüz yirmi iki doğuya gibi hareket ediyor rotamla gittiğim rotayla bir alakası yok. Aklınızda kolay kalması açısından hesaplama yaparken tablodaki yönümüze bakıyoruz. Tabloda biz C'de şimdi yüz yirmi ikiden M'yi bulacağız. Yani soldan sağa gideceğiz. Yani batıdan doğuya gidiyormuşuz gibi oluyor.
Aklınızda kolay kalması açısından batıdan doğuya gidiyormuşuz gibi olduğu için bu sefer doğu değerlerini yani east'leri topla west'leri çıkartacağız. Tam tersi bu sefer eğer sağdan sola yani tablonun üzerinde sanki doğudan batıya doğru hareket ediyormuş gibi hesaplamayı yaparken bu sefer de west'leri toplayacağız, east'leri çıkartacağız. Bu ne demek? Buradaki aldığımız değerlerle bakacak olursak biz yüz yirmi iki okumuştuk. Ara değeri bulmak için altı west var. Biz C'den M'ye doğru hesaplama yaparken tablo üzerinde soldan sağa doğru yani batıdan doğuya doğru ilerliyoruz. Sanki doğuya doğru ilerliyoruz. Bu anlamda neydi? Doğu değerlerini toplayacağız. Batı değerlerini çıkartacaktık. Deviation neymiş? altı derece west'miş. Yani batı değeri. Yani çıkartacağız. Dolayısıyla yüz yirmi ikiden altıyı çıkartıyoruz. yüz on altı olarak magnetik değeri, ara değeri buluyoruz. Peki ben bu magnetik değeri yüz on altıyı bulduysam true'yu nasıl bulacağım? Yine soldan sağa yani batıdan doğuya doğru hareket ediyormuş gibi olacağım. Dolayısıyla doğuya doğru hareket ettiğim için tablo üzerinde yine east değeri toplayacağım. Bizim varyasyon east'i. Dolayısıyla beşi toplayacağım ve benim gerçek rotamı yüz yirmi bir olarak saptayacağım. Yine aynı şekilde buradaki örnek ikiye bakalım. Diyelim ki manyetik pusula ve Kertes pusulasıyla geleneksel seyirle devam ediyorum. Bu sırada rotamı kontrol etmek için öndeki manyetik pusulama baktım. iki yüz kırk iki okudum manyetik pusulada. Benim planlı rotamla doğru gidiyor mu gitmiyor mu diye oradan kontrol edeceğim ya. Dolayısıyla bunu bir true değerine yani manyetikten okuduğum, manyetik pusuladan okuduğumu ne yapacağım? Bir true değere çevirip gerçekten doğru rotada gidiyor muyum gitmiyor mu ona bakacağım. Doğal sapmaya baktım. Harita üzerinde ne gözüküyor? üç derece elli beş dakika east. iki bin on beş yılında ölçülmüş. üç dakika west artıyormuş her sene. Bakın burada west artıyor. Yani aslında east olduğu için doğal sapma değeri west arttı, artması demek aslında, aslında eksilmesi demek olacak. Nasıl ki arada beş sene fark var. üç çarpı beş on beş west artmış. Ben on beş west ile üç derece elli beş dakika east'i toplayacağım. Farklı değerler yani east ve west farklı değerler olduğu için bunların toplanması aslında çıkarım gibi olacak. Birisi çünkü east'ti, birisi west'ti. Ne yapacağız? Bunları topladığımızda değerimiz aslında üç derece kırk dakika east edecek. E peki ben bunu ne yapacağım? Yukarıya doğru taşıyorum hatırlıyorsanız eğer otuz dakika üzerindeyse ki üzerinde. Dolayısıyla ben bunu tabloya geçerken tabloda dört derece east olarak geçiyor olacağım. Deviation tablomuza baktık. Deviation tablomuzda neymiş? üç derece west olarak gözüküyormuş. E, rotamda iki yüz kırk iki olduğuna göre gerçek rotam kaçtır? Yani ben gerçekte kaça gidiyorum? iki yüz kırk iki üç derece west. Bakın yine soldan sağa, yani tablo üzerinde batıdan doğuya, yani doğuya hareket ediyormuşuz gibi. Karşılaştığımız deviation değeri ise west. Ne yapacağız? Dolayısıyla çıkartacağız. iki yüz kırk ikiden iki üçü çıkardık. iki yüz otuz dokuzu bulduk. Tamam, ara değer iki yüz otuz dokuz. Bu sefer ara değerden true'ya geçeceğiz. True'ya geçerken de yine doğuya hareket ediyoruz. Ki karşılaştığımız değer east. Bakın variation neydi? dört derece east'ti doğal sapma. Dolayısıyla toplayacağız ve true'yu iki yüz otuz dokuz artı dört diyeceğiz. iki yüz kırk üç olarak bulmuş olacağız. Peki teknelerimiz tabii fiber veya ahşap olduğu için bizim için biraz daha aslında kolay olacak. Çünkü bizde yapay sapma hesabı olmayacak. Yani bir deviation'ımız yok. Bu anlamda biz ne yapabiliriz aslında? Buradaki C D M V T'deki biz M ve T'yi yok sayabiliriz. Yani bakın üç yüz dokuz okuduysam Compass'ta neymiş? iki bin on üç yılında bakın dört derece altı dakika east olarak okunmuş ve her sene yedi dakika east artıyormuş. Sene iki bin yirmi. Kaç sene fark var? yedi sene. yedi, yedi ile çarptığımda yedi dakika east, yedi ile çarpınca kırk dokuz dakika east bir değer buluyorum. Yani kırk dokuz dakika east şu anda güncellemem lazım. E benim iki bin on üçteki değer de east'ti. Dolayısıyla ben dört derece sıfır altı dakika east'e elimdeki kırk dokuz eklediğimde bulacağım değer dört derece elli beş dakika east olacak. Bu da aslında yuvarladığım zaman dereceye doğru ne olacak? beş derece east olarak değerlendireceğim. Tabloda true'ya doğru giderken tablo üzerinde yine doğuya doğru hareket ediyorum. Dolayısıyla elimdeki değer de east olduğuna göre ne yapacağım? Hep konuştuğumuz gibi şimdiye kadar üç yüz dokuza beş ekleyeceğim ve true gerçek rotamı üç yüz on dört olarak bulacağım. Bu anlamda biz şunu da yapabiliriz tabii. Diyelim ki yüz seksen dörde gitmek istiyorum. Gerçekten yüz seksen dörde gitmek istiyorum. Yani haritamda yüz seksen dört rotası planlı, yüz seksen dörde gideceğim ama benim chart plotter'ım arızalı veya G P S'e giremiyor. Dolayısıyla da ben de true değerimi herhangi bir veride elde edemiyorum. Ama haritamda yüz seksen dört rotam ve yüz seksen dörde gitmek için kompasimin yani manyetik pusulamın kaç olmasını gerektiğini hesaplamam lazım ki manyetik pusula değerimi o şekilde tutayım. Dümeni o, o, o rotada tutabileyim. Doğal sapmam beş derece kırk sekiz dakika west iki bin on iki beş dakika east veriyorsa sekiz sene fark var. Ne olacak? beş çarpı sekiz kırk dakika east olacak.
Benim iki bin on ikideki değerim beş derece kırk sekiz dakika west idi. Tabi burada birisi west bakın iki bin on ikideki değer ama artış ne? East artışı. Dolayısıyla yine ben bunları topladığımda aslında çıkartıyormuş olacağım. Yani beş derece kırk sekiz dakika west artı kırk dakika east. Topladık, ne oldu? beş derece sıfır sekiz dakika west oldu. Ben bunu yuvarlarsam beş derece west diyeceğim. Dolayısıyla tablo üzerinde düşünecek olursak tablo üzerinde ben batıya doğru hareket ediyorum. Bakın True'dan varyasyon beş derece west'ti. Batıya hareket ediyorum. Değer de batı değerinde, yani beş derece west. Bakın bunları yine toplamam gerekecek kompesi bulmak için. Yani ben yüz seksen dokuza gitmem lazım manyetik pusuladaki gerçek rotamda, e, yüz seksen dörde gidebileyim diye. Burada bazı hesaplamalar var. Sizlere örnek olarak sunduğumuz örnek mesela yüz yirmi ikiye gidiyoruz manyetik pusulada. İlk örneğe bakacak olursak üç derece west derece bir west deviyasyon varmış. Manyetik ara değeri bulmak için ne yapacağım? Magnetik için bunu tabi doğuya doğru ilerliyorum. West değeri çıkartacağım. yüz on dokuz. Yine True'ya doğru ilerlerken doğuya doğru ilerliyorum. dört derece east'miş. Tabi bu sefer doğuya doğru yine ilerleyince doğu değerini ekliyor olacağım. yüz yirmi üçü bulacağım. Bu şekilde tablo üzerinden bakarak aslında kendinizi kontrol edebilirsiniz. Aşağıda yok diye yazdığımız değerler tabii bizim fiber ve ahşap teknelerimiz için geçerli olan hesaplamalar. Deviyasyon olmadığını düşündüğümüz için deviyasyon değerini hiç saymıyoruz. Biz direkt varyasyon hesabıyla e, tablonun batısından doğusuna, yani doğuya doğru hareket ederken tablo üzerinde doğu değerleri toplayarak batı değerleri çıkartarak veyahut da true'yu biliyorsak kompese, manyetiği bulurken true'dan kompese giderken ne yapacağız? Tablonun batısına doğru hareket ettiği için bu sefer batı değerleri toplayacağız. Doğu değerleri çıkartıyor olacağız. Nitekim sizlere yine bir antrenman olması açısından şöyle bir sorular da hazırladık. Yine beş, altı, yedi ve sekizinci sorularda teknemizin de deviyasyon olmadığını düşünüyoruz. Bu şekilde e, bu sorulara çalışabilirsiniz. Tabii bu soruların cevapları da var. Hemen arkasında cevapları göreceksiniz şimdi videoda ama bunu videoyu burada durdurursanız e, sonraki cevapları da kendi yaptıklarınızda kontrol edebilirsiniz. Buradan bakabilirsiniz diye düşünüyoruz.
Burada biz bu videomuzda sizler için e, pusula sapmasındaki düzeltmeleri nasıl yapacağımızı e, anlatmaya gayret sarf ettik. E, umarız sizler için açıklayıcı olmuştur. Aklınıza bir şey takılırsa mutlaka bize telefonla, maille veya e, sosyal medya üzerinden e, bizlere ulaşabilirsiniz. Aklınıza takılan soruları sorabilirsiniz. Pruvanızın net olmasını diler, rüzgarlarınızın kolayına ve bol olmasını dileriz. Denizleriniz sakin olsun, maviyle kalın, mutlu kalın diyelim.